Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoya beraberiz. Bu videoda Instagram'da beğeni hilesinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Umarım işinize yarar. Hazırsak o zaman hadi videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar yeni hesaplarımdan birine giriş yaptım. Hemen son gönderimize bakalım. E, bu gönderiye gönderici, göndereceğiz beğenilerimizi. otuz dokuz beğenisi var. Yeniliyoruz hatta. Evet, hemen üç noktaya tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan bağlantıyı kopya-, kopyalıyoruz. Ve açıklamaya bıraktığım, e, siteye fake hesabımıza giriş yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi takipçi, e, falan da gönderebilirsiniz. Onu da videosunu çektim. Kartlardan ulaşabilirsiniz. Hemen beğeni gönder diyoruz. Kopyaladığımız bağlantıyı buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ve gönderiyi bula basıyoruz. Evet. Gönderimiz geldi buraya. on kredimiz var zaten, saatlik yeniliği. E, hemen göndermeye başladık. Sorunsuz bir şekilde o gönderiyor. Evet, gördüğünüz gibi onu da anında gönderdi. E, yarım saat veya bir saat arayla krediler yenileniyor. Bazen Türk de gönderebiliyor, yabancı da gönderebiliyor beğenileri. E, bir siteden de bakalım. Evet, onu da göndermiş. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar site. E, videonun sonuna geldik. Birazcık kısa bir video oldu. Umarım işinize yaramıştır. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.